Şimdi sen de Kürtsün, ben de Kürt'üm. HDP kendi başına Kürtlerin yanında olsun, PKK'nın yanında olmasın, PKK ile dış güçlerle işbirliği yapan insanlarla işimiz yok.
Bu Türkiye Cumhuriyeti hemşerim. Apo'nun da yeri yok. Demirtaş'ın da yeri yok. Kılıçdaroğlu'nun da yeri yok. Bunlar öldüğü zaman öbür dünyada Mehmetçikler, askerler, polisler, şehitler bekleyecek onlar orada. Sen bize böyle böyle yaptın, hadi git cehenneme diyecek.
Şimdi benim
Sen şimdi Demirtaş'ı savunma bize.
suçsuzdur.
Niye suçsuzmuş?
Eğer bak suçlu olsaydı
Kimi öldürüyor bu askerleri? Kim?
ya şimdi bu onun elinde silah mı var?
Aa, onun elinde silah yok da emir veriyor. Git vur diyor.
Sen yalan konuşuyorsun. Kim kimi öldürüyor?
Ya hemşerim.
Tamam.
Kılıçdaroğlu kimi öldürdü?
Tamam
He?
Ya kimseyi öldürdü demiyorum ben.
Kimi öldürdü? Kimi kimi?
Sakin olun.
Kimseyi öldürdü
Hayır, kimi öldürdü lan?
Sakin olun lütfen.
demiyorum ben.
Yok.
Sakin olun. Hayır, hayır, sakin olun.
Kimseyi öldürdü demiyorum ben.
Kılıçdaroğlu kimi öldürdü? Sen bana söyle.
Ya
Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Kılıçdaroğlu tabii.
Neden Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu değişim olsun yeter artık.
HDP, CHP işbirliği arasında ne düşünüyorsun?
Yok, doğru bir şey yaptılar. Zaten ben HDP'liyim de ben Cumhurbaşkanı adayım Kılıçdaroğlu.
Bu yüzden CHP'ye mi oy veriyorsun?
Evet.
Tayyip.
Neden Tayyip?
Biz seviyoruz.
Benim adayım Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Tayyip Erdoğan'ın yaptığı çok şeyler var. Saymakla bitmez. 5 tane oyum olsun, 5'ini de yine Tayyip Erdoğan'a veririm.
Efendim siz Cumhurbaşkanı adayımız kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan abi?
Dünya lideri. Böyle bir adam gelmez. 100 sene bir kere geliyor. O da bize kısmet oldu.
Efendim Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Benim Cumhurbaşkanı adayım. Ben HDP'yi desteklediğim için Kılıçdaroğlu'na veriyorum.
Altılı masaya vereceğiz oyumuzu.
Altılı masaya veriyorum, evet.
Peki 6 kişinin tek bir ülkeyi yöneteceği konusuna ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu tek başına yapıyorsa onlar 6 kişi birden karar veriyor.
Yapabilirler mi?
Ortak akıl her zaman galip gelir.
Şöyle Akşener krizi yaşadı altılı masa biliyorsunuz.
Evet.
Bir kere bir sarsılma oldu. İleride iktidara geldikleri durumda bu sarsılma tekrar olur mu?
Söyleyeyim. Zaten güzel olan da odur. Birbirimize tahammülümüz içerisinde tartışmak. Ya özgür olalım ya. Yeter artık. Ayrışmada, baskılı sistemden bıktık. Bir de ekonominin durumunu görün ya. Bir hafta evvel soğan 20 liraydı, bugün 30 lira ya.
Cumhurbaşkanı adayımız kimdir?
Cumhurbaşkanı adayımız tabii ki her zamanki gibi Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan bütün ülkelere karşı dik duran bir adam. Ülkemizi göğe çıkaran bir adam. Her zaman duruşuyla, varlığıyla, yaptığı işlerle, faaliyetleriyle her zaman halkın yanında olan bir insan. Ülkesinin de yanında olan bir insan. Onun için Tayyip Erdoğan.
Millet İttifakı.
Bak biz ikimiz aydınık, ne kadar güzel ama bir konuyu soruyorum kardeşime. İkimiz bunu tartışalım. Türkiye'de Tayyip Erdoğan'ın yaptığı, bugünkü güne kadar yaptığı yatırımların maliyetini bana çıkar. Ne kadar biliyor musun?
Şimdi ben siyasetçi bir adam değilim.
He.
Ben gözlemci bir adamım.
He.
Gözlemci bir adam olduğum için şimdi sen de Kürtsün, ben de Kürt'üm.
Evet.
Ben de Kürt'üm. Ama ben şunu söyleyeyim, PKK ile işbirliği yapan kim olursa olsun HDP kendi başına Kürtlerin yanında olsun, PKK'nın yanında olmasın tamam deriz. PKK ile dış güçlerle işbirliği yapan insanlarla işimiz yoktur.
Şimdi benim kardeşim bak ben ne diyorum biliyor musun?
Ben bu kadar söylüyorum.
Bak ben ne diyorum.
Teşekkür ederim.
Benim ömrüm bitti. Ben 58 yaşındayım, 60 yaşındayım. Ben bir de 60 sene yaşayamam. Ama benden sonraki kuşak rahat yaşasın bu ülkede. Ama öyle gözüküyor ki rahat değil. Çünkü ne hazinede vardır, ne Ziraat Bankası'nda vardır. Bir kuruş paramız yoktur. Ülke borçludur. Yeter artık bu ya.
Yani biz vatandaş olarak biz mi çekeceğiz bunun cefasını?
Efendim şunu sorayım. Biraz önceki beyefendi PKK ile HDP'nin işbirliğinden dem vurdu. Bu konu hakkında ne diyeceksiniz?
Şimdi bak, Türkiye'de ne vardır? Eğer özgür bir yargı varsa, eğer suçu varsa yargılanır. Suçu yoksa sen hiç suçu olmadan tutar kayyum atarsan ben bunu kabul etmiyorum. Seçiliyor, ikinci gün kayyum atılıyor, atanıyor, almıyor. Bunun PKK ile ne alakası vardır?
Apo'nun heykelini dikeceğiz demişti. Bu konu hakkında ne diyeceksiniz?
Şimdi o dönem var ya, Apo'nun heykelini dikeceğiz. Ne anlamda söyledi? O dedi ki kan duracak, silahlar bırakılacak. O dedi ki böyle bir insan ki eğer bu ülkede bu barışı sağlayabiliyorsa kim olursa olsun. Şimdi kim barıştan yana olmaz? Ama olursa...
Kavga ediyor beyefendi. Kim kimden kavga ediyor?
He? Kim kimden?
Evet.
Kim kimden kavga ediyor?
Kim kimden? He?
Halk kavga etmiyor.
He.
Halk kavga
Tamam, barıştan bahsediyorum. Barışta kim kimle kavga ediyor?
Şimdi kavga, bak ben kardeşime ne diyorum.
Kavgayı yapan kim? Bir söyler misin? He.
Şimdi bu dedi ki ne diyor biliyor musun?
He.
Diyor ki Selahattin Demirtaş şu davada yargılanıyor. Demiş ki Selahattin Apo'nun heykelini dikeriz. Ya o dönem barış sürecinde biz de dedik ki Tayyip iyi bir şey yapıyor, barış olsun, kan akmasın.
Barış. He.
Ama oldu mu?
Niye kavga?
Olmadı.
Neyin kavgası var?
Ne?
Neyin kavgası?
Görmüyor musun neyin kavgası var?
Neyin kavgası? Bana söyle bakayım neyin kavgası?
Hiçbir ülkede bir kavga yok, bir sıkıntı yok.
Hayır, ne kavgası var?
Yoksa şimdi ben gazete şeyin soruna cevap
Tamam mı?
Arkadaş konuşuyor, iyi güzel konuşuyor da kimi kimine kavga ettiğini, kimine kim yaptığını bilmez.
veriyorum.
Bu Türkiye Cumhuriyeti hemşerim. Apo'nun da yeri yok, Demirtaş'ın da yeri yok, Kılıçdaroğlu'nun da yeri yok. Bunlar öldüğü zaman öbür dünyada Mehmetçikler, askerler, polisler, şehitler bekleyecek onlar orada. Sen bize böyle böyle yaptın, hadi git cehenneme diyecek.
Şimdi benim kardeşim
Sen şimdi Demirtaş'ı savunma bize.
suçsuzdur.
Niye suçsuzmuş?
Eğer bak suçlu olsaydı
Kim öldürüyor bu askerleri? Kim?
ya şimdi bu onun elinde silah mı var?
Ben de onu soruyorum.
Aa, onun elinde silah yok da emir veriyor, git vur diyor.
Ya bırakın bunu.
Ya bu nasıl bırakacağım be hemşerim ya? Hadi git sen git.
Peki dur hele. Hele dur bir şey daha sana sorayım.
Ha.
Tayyip bu barış, hani bu barış şeyini açıklarken sen o zaman Tayyip'e karşı geldin mi?
Gelmem, niye geleceğim Karı Tayyip'e ya?
O yapıyor, gelmiyorsun. Bu adam barışı istediği, bu barışı istediği zaman suçlu.
Ha, o vatan haini. Ha.
Öyle değildir.
Nasıl? Ya öyle değildir. Sen diyorsun ki Tayyip Erdoğan gitsin, Kılıçdaroğlu gelsin.
Suçluyu görmek lazım. Hayır. Bak ben niye diyorum biliyor musun? Ben niye diyorum? Bak ben niye diyorum?
Bak sen yanlış konuşuyorsun.
He.
Ha.
Siz bir kaybolun buradan. Sen yanlış konuşuyorsun. Kim kimi öldürüyor?
Ya hemşerim.
Tamam.
Kılıçdaroğlu kimi öldürdü?
Tamam şey bırakalım.
He?
Ya kimseyi öldürdü demiyorum ben.
Kimi öldürdü? Kimi kimi?
Beyefendi sakin olun.
Kimseyi öldürdü
Hayır, kimi öldürdü lan?
Sakin olun lütfen.
demiyorum ben.
Yok yok.
Sakin olun.
Terbiyesiz.
Hayır hayır, sakin olun.
Kimseyi öldürdü demiyorum ben.
Kılıçdaroğlu kimi öldürdü? Sen bana söylesene.
Ya Kılıçdaroğlu
He?
Beyefendi sakin olun.
öldürdü demedim ben.
Beyefendi sakin olun lütfen.
Lafını bile de konuş.
Terbiyesizlik yapma.
Kimse terbiyesizlik yapmıyor.
Sakin olun, tamam. Sakin olalım.
Kılıçdaroğlu yapacak.
Için Allah'ın Resulüne biat edin. Kullarına değil. Geçin hadi.